Selamlar herkese. Bu videoyu feminazi bulma görevindeyken çekiyorum. Ekranda da gördüğünüz gibi dünyada erkeklerin bahsettiği feminazilerden bulamayınca başka gezegenlere açılmaya karar verdim. Şu an 6. gezegenimdeyim ve hala bir tanesine bile rastlamadım. Feminazilerin varlığına olan inancım gittikçe azalıyor açıkçası. Bu insanların erkeklerin kendi kafasında yarattığı hayali bir kitle olup olmadığını sorgulamaya başladım. Feminaziler çok ileri gitti, SJW'ler çok abarttı, feminaziler şunu yaptı, bunu yaptı. Kim oğlum bu insanlar? Neredeler? Bir tek ben mi görmüyorum? Twitter'da harıl harıl mor saçlı feminazi arıyorum saatlerdir. Nerede bu erkek düşmanı feminaziler? Nerede herkesi gay yapmaya çalışan SJW'ler? Aynı ülkede mi yaşamıyoruz acaba? Çünkü benim yaşadığım ülkede son 20 yıldır radikal sağcı bir yönetim var. %1 oyu geçen solcu veya ilerici tek bir parti yok. Sosyal medyada sürekli feminizm ve LGBT karşıtı propaganda dönüyor ve insanlara sürekli gerici fikirler pazarlanıyor. Ülke fail aklayıcı erkek dolu. Siz Kaliforniya'da mı yaşıyorsunuz, Türkiye'de mi? Türkiye'de çok fazla SJW olduğunu söyleyen insanlar bunu tam olarak neye dayanarak söylüyor? Ülkenin yarısı şeriatçı, diğer yarısı da öyle aman aman ilerici değil zaten. Buna rağmen bazı erkekler yat kalk SJW ve sol gerici eleştirisi yapıyor. Amacınız ne tam olarak? Amerikan sağ medya propagandasına maruz kala kala kendisini beyaz Amerikalı sanmaya başlamış bu insanlar. Ülkesinde laiklikten eser kalmamış adam Amerika'daki SJW'leri eleştiriyor. Neymiş? Netflix dizilerinde eşcinsellik propagandası yapılıyormuş. Neymiş? Her dizide siyahi karakter varmış. Adamların lükse bak. Tüm sorunları bitmiş, dizilerdeki eşcinsel karakterlere kafayı takmışlar. 20 karakterin 20'sini de beyaz heteroseksüel erkek yaptırmadan rahat etmeyecekler herhalde. Yaşadığınız ülkede eşcinsellerin evlenme hakkını geçtim, yaşama hakları bile güvence altında değilken dizilerde yer alan LGBT temsiliyetine bu kadar sinirleniyorsanız sizde çok ciddi sıkıntılar var demektir. Aynısı kendisini feminizm eleştirmeni sanan cinsiyetçi erkekler için de geçerli. Türkiye'de kadın istihdamı erkeklere oranla çok düşük. Kadınlar hem meslek hem de günlük hayatlarında çok ciddi cinsiyetçiliklere maruz kalıyor. Bu ülke 20 yıldır çocuk yapmayan bir kadın eksiktir, yarımdır diyen bir insan tarafından yönetiliyor. Kadına şiddet sorunu hala çözülemedi. Mağdur kadınlar değil, suçlu erkekler savunuluyor. Türk televizyonları kadına şiddetin kötü olduğunu örnekle gösterme bahanesiyle kadınların nasıl dövülmesi gerektiğini öğreten dizilerle dolu. Ülkenin gerçekliği buyken siz nasıl çıkıp da abi She-Hulk diye dizi çıkarmışlar, feministler iyice suyunu çıkardı diyebiliyorsunuz? Gerçek hayattan bu kadar mı kopuksunuz? Bir de bu insanlar çıkıp biz niye bu haldeyiz, Türkiye'ye ne oldu böyle diyor. Bilmem kanka, sence ne oldu? İlericilerle aynı şeyi savunmamak için şeriatçılarla saf tuttunuz, o oldu mesela. Homofobik olduğunuz için yanlış olduğunu bile bile RTÜK'ün LGBT'yi sansürlemesini, onur yürüyüşlerinin yasaklanmasını desteklediniz, o oldu. Ama onlar HDP'li bahanesiyle HDP ile alakası olmayan diğer binlerce protestocu feminist kadının susturulmasını desteklediniz. Bir de biz bunu hak edecek ne yaptık diyorlar. Daha ne yapacaksınız zaten? Siz hükümetin işlediği kuklaları olarak elinizden geleni yaptınız. Hükümetin çizdiği sınırlar içerisinde muhalifliğinizi yaparsınız. Geri kalan konularda da onları desteklemeye devam edersiniz her zaman olduğu gibi. Ülkenin çok küçük bir kesimini oluşturan ilericileri de kendinize düşman belleyip saçma sapan yaftalarla bastırmaya çalışın. Siz daha çok ağlarsınız başımıza neler geldi diye.